Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir eser daha göstereceğim demiştim. O da Oy Giresun Bulancak, bu iş nasıl olacak? Veya Giresun arkadaşlar bilir. Fingir dediğimiz bir oyun havası vardı. Bel kırması gibi yani. Şu eseri bir tanıtayım ilk önce. İlk önce bir çalalım. Kanala abone olmayı, valla bayram günü bile size ders çekiyorum. Lütfen destek vermeyi unutmayınız. Şu. Eser bu şekilde. Genelde bu folklor gruplarında Giresun yöresi oynarken ilk önce bunu çalarlar. Daha sonra karşılama, daha sonra horona geçerler. Bu ilk çaldığımız eser bu. Şöyle basit göstereyim. Şunu göstermiyorum. Ama sol çarpmasını defalarca anlattığım için artık daha söylemeyeceğim. Şöyle solfeje başlayalım. Re, mi, mi, re, mi, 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 re, mi, mi, re, mi, mi, mi. Burası değişiyor işte. Re, re, mi, re, do derken mi bemol kullanıyorum ve çift tel kullanıyorum. Normalde ilk mi'leri normal basıyorum. Re, mi, mi, bak normal mi. Düz. Natürel. Re, mi, mi, re, mi, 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 re, mi, mi, re, mi, re, mi, mi. Bak farklı katabilirsiniz yani. Re, mi, mi, re, mi, re, mi, mi, do, mi, mi, re, mi, re, mi, mi, re, re, mi, re, do derken, re, re, mi, re, do derken ki mi, mi bemol yukarıda basıyorum. Re, re, mi, re, do. Re, mi, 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 mi. Bu mi'ler artık kafanıza göre oynayabilirsiniz. Ama ana ezgi şu. Re, re, mi, re, do, re, mi, re, do, si, do. Bak do, si, do'yu tek yayda. Do, si, do biraz zor olabilir. Sanki böyle bir tümsekten atlarmış gibi bakın. Re, mi, mi, re, mi, re, mi, mi, re, mi, mi, re, mi, re, mi, mi, re, re, mi, re, do, re, mi, re, do, si, do. Si, do, si, do, re. Si, do'lar tek yay. Si, do, si, do, re. Si, do, si, do, re. Re, mi, re, do, si, do, si, do, si, do, re. Re, mi, Re, do, si, do, re, mi, mi, re, mi, re, mi, mi, re, mi, mi, re, mi, re, mi, mi, re, re, mi, re, do, re, mi, re, do, si, do, si, do, si, do, re, re, mi, re, do, si, do, si, do, si, do, re, re, mi, re, do, si, do. Bu şekilde. Oy Giresun Bulancak, oy Giresun Bulancak, bu iş nasıl olacak, bu iş nasıl olacak? Verin benim yarim, verin benim yarimi, vallahi kan olacak. Ve son kez solfej yapalım. Re, mi, mi, re, mi, re, mi, mi, re, mi, mi, re, mi, re, mi, mi, re, re, mi, re, do, re, mi, re, do, si, do, si, do, si, do, re, do, re, mi, re, do, si, do. Bak değiştirdim mesela. Si, do, si, do, re, re, mi, re, do, si, do birinci seçenek. Si, do, si, do, re, si, do, si, do, re, do. Si, do, si, do, re, do, re, mi, re, do, si, do ikinci seçenek. Re, do yapacaklar da tekrar yapacak bunu. Ya da re ile geçebilirsiniz. Re, mi, mi, re, mi, re, mi, mi, re, mi, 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 sol, mi, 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 re, re, mi, re, do, re, mi, re, do, si, do, si, do, si, do, re, do, re, mi, re, do, si, do, si, do, si, do, re, re, mi, re, do, si, do, si, do, si, do, re, do, re, mi, re, do, si, do. Do, si, la, si, la, sol, la deyip bitirebilirsiniz. Do, si, la, si, la, sol, la. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.